Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pinpon toplarıyla buraya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi Almina ile Yağız Alp yarışacaklar.
Mavi bardak.
Pinpon toplarını bardakların içine sokmaya çalışacaklar. Bakalım sokabilecekler mi?
Hatırlarsanız bunlar başka bardak olması gerekiyor ama biz böyle bardaklar aldık.
Evet, yeni bardak aldık. Evet, şimdi sırayla atıyoruz pinpon toplarını. İlk önce Yağız Alp atsın. Yağız Alp at bakalım. Yağız Alp sokamadı. Şimdi Almina'da sıra. Almina sen at bakalım.
Beyaz alacağım.
Ben de beyaz alacağım. Turuncu alacağım.
Tamam. Hadi bakalım. Almina at. Almina da sokamadı. Yağız Alp sırayla oğlum, sırayla.
Tamam Sera.
Bekle, bekle, bekle.
Neyse.
O şeyi kaldır Almina oradan. Onu kaldır kızım. Onu indir aşağı. Heh. Tamam. Şimdi sıra Yağız Alp'te.
Aşağıdan al.
Yağız Alp atıyor. Hadi oğlum.
Hadi at.
Ben de.
Evet, sıra şimdi Almina'da. Almina atışını yapıyor. Almina hadi bakalım. Almina da sokamadı. Sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp. <laughs> Yağız Alp attı ama o sayılmaz. Yağız Alp öyle değil oğlum.
Ya ben yapacağım.
Vurdurarak, vurdurarak, vurdurarak.
Sıra bende arkadaşlar.
Hadi. Al. Evet, Almina soktu.
Wow!
Şimdi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp masanın üstüne çıktı.
10 puan.
Almina'ya 10 puan. Sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapıyor. Hayır öyle değil. Vurdurarak oğlum, vurdur. <laughs> Tamam sen öyle at. Evet, sıra şimdi Almina'da. Topu alma, topa. Almina da soktu ve düştü aşağıya.
20 puan.
20 puan Almina'ya. Sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp, Yağız Alp ne yapıyorsun?
Topum gidiyor.
Hadi gel, orada top var Yağız Alp, top var.
Gel gel turuncu.
Evet, şimdi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapıyor.
At.
Olmadı. Sıra Almina'da. Almina atışını yapacak. Almina soktu. <laughs> Evet, Yağız Alp babasının atışını çok sevindi ama bardak aşağı düştü. Şimdi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp gidiyor atış yapmaya. Yağız Alp. Hadi oğlum.
Sen nerede?
Hiçbir şey.
Hadi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp at bakalım. Hadi oğlum sok. Hoba, Yağız Alp de attı. Evet. Şimdi sıra Almina'da.
Almana gerek yoktu ama neyse.
Ya ben de.
Yağız Alp'e 10 puan. Almina da attı.
30 puan.
Yağız Alp giren <laughs> bardağın içindeki pinpon toplarını çıkartıyor. Evet. Sıra şimdi kimde? Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapacak.
Sen de.
Yağız Alp hadi oğlum atışını yap.
Ben yap.
Olmadı. Şimdi Almina'da Almina atışını yapıyor. Almina'nınki de olmadı.
Gel gel, almana gerek yok. Sana verecektim.
Evet, sıra şimdi Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapacak.
Şimdi.
At bakalım.
Hadi Yağız Alp sok oğlum. Hadi Yağız Alp at.
Girmedi. Sıra Almina'da. Almina'nınki de girmedi.
Ben de.
Evet, sıra şimdi Yağız Alp'te.
Sıra sana gel.
Var orada var. Yağız Alp sende sıra. Kavga yok. Hayır, kavga yok.
Ben burada ya.
Tamam, onu al hadi. Al onu. Çok sinirlendi Yağız Alp, atamadığı için çok sinirleniyor. Evet, sıra şimdi Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapacak.
Al bakalım oradan bir top.
Hadi Yağız Alp.
Sana da burada.
Yağız Alp hadi oğlum.
Beyazı ben alayım mı?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Ben de burada bir yer var.
<laughs> Yağız Alp. Yağız Alp hadi atacağım bu sefer hadi.
Sana da.
Tamam, bunu atıyorum. Gel.
Hadi hadi.
Gel yana. Hadi at bakalım.
Evet, sıra şimdi Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yaptı. Girmedi. Almina atıyor. Almina'nınki de girmedi. Şimdi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yaptı. Girmedi. Almina da Almina atışını yapıyor.
Yaptım, yaptım, yaptım.
Yaptın mı? Girdi mi?
Yedi. Ya ne de öyle yapacağım?
Tamam hadi bir daha. Koy bardağı oraya koy oğlum.
Sana nerede?
Buraya koyacağım, buraya.
Ne?
Buraya koy.
Şimdi ben de.
Evet, sıra şimdi Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapacak. Hadi Yağız Alp.
At bakalım. Atıyoruz. Ve aa, girmedi.
Girmedi. Almina atışı yapıyor.
Sen de.
Almina attı. Evet. Yağız Alp Almina attı mı?
Ben de.
40 puan.
Ben de yapacağım.
Tamam hadi şimdi sıra Yağız Alp atacak.
Ben de.
Yağız 10 puan Yağız.
Onu ben de yapacağım.
Tamam.
Onu da ben yapacağım.
Tamam hadi.
Biraz ver.
Hadi sıra şimdi Yağız Alp atışı yapıyor. Bakalım Yağız Alp atışını yapacak mı? Evet Yağız Alp hadi bakalım.
Hadi bakalım. Oha.
Hadi girdi. Evet Yağız Alp 20 puan oldu.
Ve sıra bende.
Sıra Almina'da.
Saylanmaz.
Yağız Alp. Tamam. Yağız Alp abanda sıra hadi. Abanda oldu hadi.
Sen de burada var mı?
Hadi. Sıra Almina'da. Almina atışını yaptı. Almina sen atışını yaptın. Sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapacak.
Yağız yap bakalım.
Ben.
Hadi. Hadi Yağız Alp. Girmedi. Sıra Almina'da.
Yağız
Almina'nınki girdi.
Ya yaptım.
50 puan.
Evet, Almina 50 puan oldu. Yağız Alp 20 puanda.
Ben.
Şimdi sıra Yağız Alp'te.
Ben senden daha çok puan toplayabilirim.
Sen de bunu yaptın.
Benim var zaten.
Hadi Yağız Alp. Sıra sende oğlum hadi. Sokarsın hadi. Olmadı. Sıra Almina'da.
Al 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 al. Bunu al. Bunu al.
Var orada var. Al Yağız Alp.
Ya onu almayacağım. Aa, bir tane burada var.
Tamam hadi sıra Almina'da. Almina atışını yapıyor.
Ya ben de.
Hayır, Almina'da sıra oğlum.
Ben de.
Almina attı. 60 puan Almina'ya.
60 puan.
Ben de ben de ben de.
Tamam sıra sende. Hadi Yağız Alp atışını yap oğlum.
Ben de ben.
Hadi bakalım. Evet Yağız Alp de attı. Gördüğünüz gibi Yağız Alp kaç puan oldu Almina? 40 puan mı?
Hayır.
Kaç? 30 puan.
30 puan.
Evet. Almina 60 puan da Almina atamadı. Şimdi sıra Yağız Alp'te.
Ben de.
Hadi Yağız Alp at oğlum.
Sen de Burada var.
Evet. Hadi Yağız Alp atışını yap. Yağız Alp hadi oğlum.
Geç.
Yağız Alp hadi. Ne yapıyorsun orada?
Beyaz al, beyazı.
Top beğenemedi.
Beyazı.
Buraya beyaz amcam buraya.
Yağız Alp pinpon topunu beğenemiyor ya. Hadi Yağız Alp. Hadi oğlum. Yağız Alp girmedi. Almina'nınki de girmedi. Şimdi sıra Yağız Alp'te.
Dur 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 dur. Burası boşluk.
Evet, bozulmuş orası. Orayı düzeltelim.
Tamam.
Yoksa Yağız Alp atacaktı değil mi? Almina 60 puanda. Yağız Alp 30 puanda. Şimdi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapıyor.
30 puan. Ve ya.
Girmedi. Sıra Almina'da. Almina'da, Yağız Alp'te sıra. Çekişmeli geçiyor. Hadi Yağız Alp at at at. At oğlum.
Bir tane de burada var.
Tamam. Var orada var.
Şuna, şuna, şuna.
Ben bunu aldım.
Tamam.
Hadi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapacak. Hadi Yağız Alp atışını yapıyor. Yağız Alp atamadı. Sıra Almina'da. Almina da atamadı.
Çok attım.
Sıra Yağız Alp'te. Sıra Yağız Alp'te.
Tane de burada var.
Beyaz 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 beyaz.
Aa, kırmızı bu.
Beyazı çok severim.
Bu.
Aa, burada da beyaz varmış.
Hadi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapacak. Yağız Alp hadi oğlum.
Hadi yap bakalım.
Yağız Alp attı. Yağız Alp 40 puan oldu. Almina 60 puan. Yağız Alp 40 puanda. Sıra Almina'da. Almina atışını yapacak. Almina da attı.
70 puan.
Ya kaldı.
Almina 70 puan oldu.
Burada kal.
Yağız Alp 40 puan. Hadi Yağız Alp sıra sende oğlum. Hadi Yağız Alp sıra sende.
Bırak.
Yağız Alp atışını yapacak.
Bak bak bakalım.
Yağız Alp attı. Yağız Alp girmedi. Almina'da sıra. Almina'nınki de girmedi.
Aa, üstte var.
Almina ne diyorsun bu duruma?
Çok sinirlendim.
Hadi sıra şimdi Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapacak. Tamam, turuncu.
O turuncu.
Evet. Turuncu. <laughs> Evet. Evet, sıra Almina'da. Almina atışını yapıyor. Almina gene attı.
Yerde kaldı.
80 puan. Burada burada.
Aa.
90 puan olacağım
Burada mı?
Evet orada.
yakında.
Evet.
Ben de.
Sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapıyor.
100 puan olursa
Aa!
çok iyi olur.
Hadi oğlum.
He bu.
Evet, Yağız Alp atışını yapacak.
Beyazı şurada.
Hadi Yağız Alp at oğlum.
Al bakalım.
Olmadı. Sıra Almina'da.
Hadi al bakalım.
Almina atamadı. Sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp oradan değil, oradan değil. Vurdurarak oğlum. Almina göster Yağız Alp'e nasıl atacağını. Bak öyle atacaksın.
Anladın mı?
Hadi Yağız Alp at oğlum.
Top giyeceğiz.
Sıra sende Yağız Alp. Yağız Alp sıra sende. Hadi oğlum.
Beyaz al, beyaz. Bak beyaz. Beyaz.
Bunu ben istiyorum.
Hadi bakalım.
Beyaz var mısın?
Yağız Alp atıyor.
Aç.
Yağız Alp sokamadı bardağın içine. Almina da sokamadı. Sıra Yağız Alp'te.
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Evet sen de hadi at. Evet Yağız Alp attı. 50 puan. Almina 80 puanda. Hadi bakalım. Sıra Almina'da. Almina da attı. 90 puan.
90 puan. Yeah.
Evet. Şimdi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp hadi bakalım.
Arkadaşlar bir de Joker hakkımız var.
At oğlum.
Yoga iyisine gitti. Onu da ne? Anne.
Joker hakkını mı kullan?
Evet hadi oğlum.
Ben de Joker hakkımı kullan.
Yağız Alp attı, sokamadı. Sıra Almina'da.
Ben de Joker hakkımı
Almina soktu.
Nerede?
alacağım.
Ve Almina oyunu kazandı.
Ama
100 puan Almina oyunu kazanan oldu. Yağız Alp kim kazandı?
Baba, ben de,
Yağız Alp kim kazandı oyunu?
ben kazandım.
ben de.
Yağız Alp kim kazandı? Yağız Alp kim kazandı?
Yağız.
Ben de.
Sen mi kazandın? <laughs> Kim
Hayır, ben kazandım Yağız.
Ben kazandım.
kazandı? Aa Yağız Alp, Yağız Alp baban kazandı oğlum.
Ben de kazandım.
100 puan aldım ben. Sen 50 puan.
Yağız Alp bir daha attı ve bir daha soktu. Yağız Alp 60 puanda.
Evet, videoyu bitirelim.
<laughs> Sen
Arkadaşlar bye bye.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden ilk önce bakın. Bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Başka videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet bay bay Yağız Alp.
Yes, like.
Annem bir yer.
Tamam bir daha oynayacağız.